Bilge, hedefi vurursan ne istersen alacağım hadi.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Biz şimdi bilim şenliğine geldik, değil mi Bilge?
Evet.
Evet. Bilge dayanamadı, hemen mısır aldı, mısır yiyor.
Şuradan mısırcıdan.
<laughs> Bilim şenliğine geldik ama biz mısır yiyoruz.
Evet.
<laughs> Evet, birazcık mısır yiyeceğiz.
<laughs> Mısırsız olmaz.
Sonra içeride çeşitli deneyler, gözlemler, etkinlikler bizi bekliyor.
Ben şuradan bir içeriye bak.
Hazır olun.
Hazır mıyız? Oo, uzaya çıktı Bilgoş. Bak bu.
O zaman birazdan görüşürüz.
Evet.
Burada.
Şimdi burada roket yapıyoruz.
Maskemizi geçiriyoruz.
İki delikli bir tane bardağa ihtiyacımız var. Bir de deliksiz, normal. Tamam, çok güzel. Neyse sabitliyoruz.
Tamam diyoruz. Ve uçuşa hazırız.
Allah.
Siyah bir roket yapalım. O zaman
İstersen yan tarafta süsleyebilirsin. İstersen evde süsleyebilirsin.
süsleyelim roketimizi.
Bu roket senin.
Haydi bakalım.
Süsleyelim. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Hazır. Uçuşa hazır roket. <laughs> Hazır mıyız? Oo, uzaya çıktı Bilgoş.
İşte bu kadar. Al hadi bakalım. Tamam, ver sen bana. Şimdi şöyle yapıyoruz. Temiz bir kağıdımızın üzerine istediğimiz bir resim çiziyoruz.
Çiz hadi Bilge. Bakalım ne çizeceksin.
Hadi bakalım. Bu resmi çizdikten sonra bir program aracılığıyla okutuyoruz ve bizim resmimiz canlanıyor, animasyona dönüşüyor.
Tamam hadi bakalım resmini birazdan görelim.
Bana el salladı.
Bilge bir okus pokus yap bakayım bir.
Evet. Fokus, fokus, abrakadabra. Arkadaşlar. Boyadık. Kirle.
Hadi ablaya, oradaki ablaya ver.
Geç bakalım
Bilge şimdi hareket edecek senin bak çizimin. Koşuyor bak. Bak bu. Koşuyor orada.
Tamam, çekeceğim anneciğim. Getir kağıdını.
Bak el sallıyor, bir dans ediyor bak. Bu daha güzel oldu bak.
Gördün mü?
Bak bir de el sallasın sen girmeden.
Hadi el sallasın bakalım hadi. Görüşürüz. <laughs> Çok iyi ya. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Bunlar niye bu kadar küçük yapıldı?
Hadi gel.
Dur dur gel, nereye gidiyorsun?
Orada sıraya Sırada bekle.
Sıraya mı giriyorsun? Hadi bakalım Bilge. Bilge. Hedefi vurursan ne istersen alacağım hadi. Hadi bakalım. İyice çek oku. Hedefe nişan al.
Çek çek bırak.
Olacak olacak.
Tut buradan tekrar. Şu parmaklarını çektiğinde hepsini açacaksın, tamam mı?
Elini komple açacaksın babacığım.
Tekini açarsan sadece bir de gider. Çek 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 bırak.
Aferin sana var ya. <laughs>
Sadece bir kere. Çok iyiydi anne.
Gel.
Mesela bir istiyorum. Kolunuza falan da sürerseniz iyi olur. Evet.
İyice ıslat ki.
Tamam. Öyle değil. Elimizdeki köpükleri kolumuza sürelim. Evet. Şimdi ben çakmaklarımı şöyle. Hayır, hayır, ben yapmıyorum. Şuradan azıcık alabilirsiniz.
Köpük alacaksın.
Evet, o köpüğü.
Biraz daha al, elin tutuşur. Bayağı al köpük.
Evet, altında sıyırırsanız şöyle.
Hiç su kalmasın.
Evet.
Sadece köpük alacaksın.
Yakmayın beni.
Nerede?
Azıcık yakacağız ama. Bilge geri çekil.
Şöyle biraz sizi geri alalım. Biraz geri alalım. Şu tarafta yapacağız çünkü burası da tutuşabilir.
Oğuz sen de şöyle.
Oo, burası
Şöyle elini tutuşunca havaya doğru kaldıracaksın.
Şöyle şu tarafa doğru yaparsanız eğer.
Şöyle mi?
Evet, aynen.
Kendi kendine sönecek mi?
Şöyle yaparsanız söner. Ama şu tarafa doğru yaparsanız burada poşet var çünkü.
Oğlum biraz daha çekil, sana gelmesin.
Wow, çok güzel.
Çok güzel.
Evet.
Yandı mı biraz?
Birazcık, birazcık.
Birazcık yanıyor. <laughs>
Yıkayabiliyor musun?
Yukarıda şey var, lavabo var hemen. Şuradan yukarı çıkınca ben de gideceğim hatta.
Çok güzel oldu. <laughs> Şuradan bir de şey yap o zaman, hazır elini bulaştırmışken.
Yaktılar beni Bilge.
Su köpüğü yap.
Baloncuk.
Baloncuk yap hadi madem.
Tavus gibi.
Onda da şu iple şöyle tutuyoruz.
İple baloncuk yapacaksın.
Şuradan üfleyebilirsiniz çok yavaş bir şekilde.
Tavus gibi. Aa! Bunu ben de yapmak istiyorum. Gerçekten bunu ben de yapmak istiyorum. Çok güzel bir.
Ha, şöyle aslında
Uzağa doğru yapsan kendi kendine bırakır o ama.
Ben gidiyorum hemen.
Nasıl yapacağım?
Üfle bakayım bir.
Bir daha yap.
Patlıyor.
Patlatacağım şimdi.
Ben de yapmak istiyorum.
Gel bize.
Hadi üfle.
Büyük, bayağı büyük çıkıyor.
Bize.
Aa!
Aferin sana.
<laughs>
Hadi bir daha yapıyorum bak.
Hadi bir daha. Ah, gidiyor bir tane.
Yakala. Aa, yakalayamadım.
Bir tane oldu.
Son. Sabaha kadar burada.
Ben yapacağım. Ben yapacağım.
Gel. Hadi gel.
Hayır.
Aa, çıkmadı.
Hadi gel sen üfle bir de.
Gittim. Ben
Çıkmıyor. Kızım patlamıyor, ne yapayım? Şöyle yapacağım, dur bak. Aa, olmuyor.
Uçmuyor.
Baba ya çok oluyorsun.
Biraz köpürt bakalım.
Ama çok oluyorsun, o yüzden olmuyor.
İşte oldu. O güzel oldu. <laughs>
Tamam. Bir daha mı? Ama çıkmıyor ki babacığım. Anca çıkardım.
Ah. <laughs> Tam hazır bekliyordum.
Meyveler gidiyor.
Büyük sonuna doğru biraz etkisini kaybetmeye başlıyor.
Bitirdi.
Deterjanı yenilesek şekeri falan. Ay çok güzel oluyordu tam. Tam çok güzel oluyordu. O gazlı.
Lazım.
O gazlı.
Havaya uçur.
<laughs> O gazlı.
Evet. Bunu da yapamazsın baba.
Hadi son. Olmadı. Ama bir tane oldu Allah'tan.
Hazır mısın? Bunu yapacağım ben.
Hadi bakalım. Aslında çok güzel oluşuyor. Son anda patlıyor.
Olmuyor. Tamam neyse.
Gel şuraya otur. Kendimiz olarak ürettiğimiz araçların yapbozunu yapacağız. Bunu bir şekilde puzzle'a çevireceğiz. Önceki hangi renk yapmak istediğini seç istersen.
Ne yapmak istersin Bilge?
Çok güzel duruyor ama.
Uçak mı, tank mı, jet mi?
Bunu yapmak istiyorsun. Tamamdır. Kaan.
Bunun ismi ne biliyor musun?
Kaan.
Ürettiği araçları tanıyacağız, tamam mı?
Kaan'mış.
Eğitimde kullanılıyor. Belki
Şimdi öncelikle bu siyah çizgiler çerçevesinde Kaan'ı bu kağıttan çıkartmanı istiyorum.
Hadi okus pokus yap.
Kollar falan
Okus pokus. Hadi.
Bunu iyice yapıştığına emin ol, sonra bana ver bakalım. Yapıştı mı?
Şimdi ben bunu senin için parçalara ayıracağım ve bunu bir puzzle haline getireceğim. Sen de bunu tekrardan eski haline döndürmek için kullanacaksın.
Evet, tebrik ediyorum. Şimdi sıra bunları bir kenara bakalım. Parçalanın bunu istiyorum. 1, 2, 3. Tamamdır. Çok iyi oldu.
Karıştırıyorum. Al bakalım yap.
Hadi puzzle'ı birleştir bakalım.
Ben bunu yapıp gelelim mi? Çünkü çok uzun.
Yok sürmez zaten. 6 parçası var. 5 parçası var zaten.
Parçası var sadece.
Hadi bakalım.
Tamamdır. Artık oldu. Evet, senin artık çok araban oldu. Al bakalım. Bunları birleştirebiliriz.
Tamam, şimdi diğerlerini koy bakalım. Tamam, doğru yaptın galiba onu.
Doğru yaptım da.
Evet, tebrik ederim. Bu artık senin. Tamam mı?
Oldu mu?
Yaptın mı? Tebrik ederim, çok güzel yaptın. Onlar artık senin olabilir.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim, iyi günler dilerim.
Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Evet.
Çok güzel bir bilim şenliği geçirdik.
Kanalımıza hadi. Kanalımıza
Kanalımıza abone olup
like atmayı unutmayın.
like atmayı unutmayın.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet. Bay bay.
Görüşürüz.